Merhabalar. Ben gezmeye gidiyorum. Gene malum İmran annemi bekliyorum. Ne zaman gelir Allah bilir. Gelene kadar şu çiçekleri, gülleri, bir bahçeyi bir kolaçan edeyim. Güller solmuş. Bakın bunların rengi de değişmiş. Bunlar kıpkırmızıydı. Bunların rengi beyazlanmış. Bunlar aynı. Bu güllerde bir değişiklik var. Birinci değişiklik. Bunun gülleri kalmamış.
Biliyorum ama.
Bu ağaç ne ağacıydı bilmiyorum. Bunda sanki şeyler vardı. Erik gibi bir şeyler vardı. Şimdi onlar da yok. Ya oldu topladılar. Aa, üzüm yaprakları büyümüş. Yerlere kadar. Vallahi ne güzel sarma yapılır bunlardan ha. İmran anneme söyleyeyim, bunlardan toplayalım. Bunlar yumuşak. Bunlardan güzel sarma yapılır. Bu akşam erken gelirsek ben toplayayım bunlardan. Çünkü bayağı var. Buradan da toplayabilirim. Buradan da. Bu zaten ceviz ağacı. Cevizler bıraktığım gibi. Bıraktığımda da <laughs> böyleydi. Şimdi de böyle. 10 günde fazla bir büyüme yapmamış. Ihlamurlar tepelerde kalmış. Ihlamur toplamıştım. Toplamıştık burada. O ıhlamurlar ne oldu bilmiyorum. Onu demlemedik herhalde biz. Onu Ümran anneme sorayım ben. Ben onu poşete koymuştum. Atmıştır kesin. Bunlar küçük yaprak, minik yaprak. İşte bunlar daha da güzel açmışlar. Geçen sefer bu kadar çok yoktu. Tomurcuk tomurcuk duruyordu. Herhalde burada iki çeşit gül var. Bak biri beyazlı kırmızılı. Bunlar sadece kırmızı. Şu ne kadar güzel. Tomurcuk güllere bayılıyorum ya. Bak bu da çok güzel. Harika. İçlerinden en güzelini kopartmak istiyorum. Acaba hangisini koparsam? Ay hepsi de birbirinden güzel. Ama ben önce bir gezeyim, ondan sonra karar vereceğim hangisini kopartacağımı. Bir tanesini kopartacağım yani. Benimle birlikte gezecek. Ay bu da harika. Ama hiçbirinin kokusu yok arkadaşlar. Ya bayılıyorum güllere ya. Ne kadar güzel görünüşleri. Ay şuna bak. Deniz gel. Şunun güzelliğine bakın ya. Harika. Çok güzel.
Bunlar da büyümüşler. Bunda fazla yok. Ah, diken battı. Kayısılardan eser kalmamış. Çünkü ben hepsini toplamıştım. Ay, çimenler. Bunun üstünden bir şey geçmiş herhalde. Bu sünger gibi bir acayip olmuş çimenler. Böyle çöküyor bastığım zaman. Aa, bunlar çok olgunlaşmış beyaz. Dökülmüyor. Yok, hayatta kokusu yok hiç. Yani o kadar güzel açmışım. Birazcık kok var ya. Bu da koca karı olmuş. Bu dut ağacıydı. Duttan eser yok. Ben bırakırken tepelerde bayağı bir kayısı vardı arkadaşlar. Şimdi kayısıdan eser kalmamış. Numunelik bile kalmamış bir tane. Yerlerde bile kalmamış. Bu ağaca çıkmıştım. Ben karar verdim. Oradaki gülü koparacağım. Saat de 6 olmuş bu arada. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan bir gün sana. Hangisiydi bundaydı değil mi? Bunda mıydı? Aa, pembe gül. Çok açmış. Koku yok. Çok açmış. Çok açmış gülleri sevmiyorum. Şu ikisi arasında kararsız kalmıştım. Ama yok. En güzelini koparacağım. En güzeli de bu. Bakın. Sizce ben bunu kim için kopardım?
Bir şey olmaz. Allah şuna da var. Teşekkür edeceğim mi? Teşekkürler. O kadar soğuk ki teşekkür ederim.
Soğuk değil.
Hayır, teşekkürün çok soğuk.
Ellerine sağlık.
Ben tam 15 dakika buralarda gezdim. Hangisi güzel diye, hangisini kopartırım diye.
Hı.
Ama sen çok soğuk bir şekilde teşekkür ettin.
Öyle mi yaptın?
Evet, öyle yaptın.
Evet.
Şu yapraklardan toplasaydın kendini çok güzel.
Oldu mu? Onlar kart be.
Hayır be, kartın yumuşacık.
Vallahi kart.
Vallahi yumuşacık gel.
Öyle.
Gel. Bunun neresi kart, gel. Bunun neresi kart? Yumuşacık.
Ama bayağı çıkar mı ki?
Çıkar. Baksana ne kadar yumuşak.
Bunlar bak şunlar. Bak şunlar.
Şurada var, şurada var bak. Ondan sonra şurada var. Ben baktım hepsi yumuşak.
O zaman orada da var.
Burada bir tencere sarmalık çıkar yani. Sen niye hiç bana gül koparıp vermiyorsun?
Zaten ben
Ayrıca ne bu durgunluk? Hı?
söylememi istiyor musun? Hı?
Söyleyebilirsin.
Söyleyemem dur. Güzel olmuş.
Ben bir şey yapmadım ki.
Yaptın hadi.
Yapmadım.
Yaptın. Çok temiz suyu var.
Erciyes Dağı'ndayız.
Erciyes'in suyu, su götüreceğiz buradan.
Çok soğuk ama.
Evet. Elini bir yıkasana.
Yok zaten üşüyorum, yıkamayayım ellerimi.
Bir değdirsene, çok mu soğuk?
Ne yaptım ya? Okey, açılmıyor, kapağı var. Değil orada.
Az daha kapatıyor.
O niye öyle?
Biraz daha şey yapacağız herhalde ya. Az bir şey kız. Ama olmadı. Olmadı. Herkes buradan su alıp gidiyor.
Dün gece çok sıcaktı, uyuyamadık ya.
Vallahi şu anda üşüyoruz biz burada.
Bu gece burada yatalım biz.
Çadır getirseydik değil mi?
Yorgan.
Yeminle hep buraya çadır kuruyorlar ha.
Bir şey de varmış burada.
Satılıyor evet.
Boşuna diyorum demek ki sitron almaya.
Siz var ya. Beni konuşturma şimdi bak sen.
Ne?
Sonra söylerim sana. Doldu mu?
Doluyor.
Hakiki temiz su yani. Şey.
Seviyorsun.
Nereye gidiyorsun fıstık?
Şu bidon nasıl oluyor, nasıl ne satılıyor?
Bunlar ne kuru yemiş?
Bunlar ne peyniri?
Peynir.
Tamam da ne peyniri?
Vallahi bilmiyorum. Çömlek bunlarda. Her şey var ya. Bak bu da şey.
Bak senin yerli domatesin.
Aa!
Ne gördün?
Ne gördüm ben? Bak bak. Bak çekil bak. Kelek gördüm. Kelek kelek.
Yelek.
Bak.
Ha.
Yelek.
Kelek. Ben de yelek.
Kaç liraymış kilosu?
25 lira.
Alalım mı?
Hayatımızda birçok kelek var zaten.
Yavrum şu küçüklerinden verseler de alsak dur.
Ne yapacaksın onu?
Biraz şey yapalım.
Ne yapacaksın?
Bura neymiş?
Buraya da satılıyormuş burada.
Nereye gidiyorsun?
Burada elde yapılan şeyler. Ne kadar güzel bak ya.
Ne bu, keçe mi?
Ay. Yok.
Ne ya bu?
Halı.
Geçebilirsin.
Tiftik keçisinin postuymuş.
Anlamadım.
Ne kadar güzel, bir dokunsana.
Ha, çok güzel. Neyse elimde şey var. Sen dokun.
Bunları sevmiyorum ben.
Yastıklar. Dur bir saniye şöyle çekeyim. Asim bak çantalara bak.
Evet.
Bunlar okul çantası mı?
Hayır canım.
Değişik bir şey ya.
Güzel mi?
Bak şey evet. Bak halılar. Kilimler. Bunlar da takılar. Yo tesbih. Tesbih bunlar.
Kimsenin dokunması. Bunlar da.
Bunlar da mı el dokuması? Çok güzel ya. Çekime izin var değil mi?
Yumuşacık baksana. Güzel anne.
Evet. Çok güzel ya.
Yumuşacık.
El dokuması bunlar değil mi?
Evet.
<clears throat>
Çok güzel ama.
Pahalıdır ama. Ne kadar bunlar fiyatlar?
Fiyatları ne kadar? Bu çok büyük de mesela 4000 lira.
Üstteki 4000 lira.
4000. Evet, el dokuması olduğu için.
6 metre herhalde bu.
Yok büyük. Küçük pardon. 6 metrekare değil.
Değil mi?
Alttakileri, daha alttakileri o şekilde.
Bu 6 metre yok mu?
Yok yok 2,5-3 metrekare gelir.
Aa.
Çok güzel. Bizim hep bu halılardan vardı Asi. Hep attık biliyor musun?
Bunlar diğerlerine göre o kadar yumuşak ki. Bizim kullandıklarımız valla çok sertmiş. Bunlar zaten hazır.
Hı hı.
Bak, bunu çektin mi? Duvar süsü.
Kilim, kilim değil mi bu?
Duvar süsü.
Çok güzel ya.
Onların hepsi el yapımı olmuş. Ne kadar fiyatları? 140 lira şekerlikler. Şunlar ne kadar? Şöyle altılı. 60 lira altılı paketler.
O da kilim şeyi.
Evet.
Hmm, çanta.
Pembe gibi. Benim bu çok hoşuma gitti. Bu çok güzel.
Orijinal olanlar.
Hadi.
Bunun fiyatı ne kadar?
750 lira.
Ha. Şöyle bir gidelim de bir yer bulalım ya. Aynısı. Aynısı.
Evet.
Nerede? Ekmek yiyelim abi. Gel.
Ne?
Bakıcı.
Sen ne dedin?
Sucuk ekmek.
Sucuk ekmek mi?
Evet.
Ben yemeyeceğim.
Ne yiyeceksin? Cıvıklı var.
O ne?
Develi cıvık.
Üşüdüm. Üşüyorum.
Ben de üşüyorum. Ne yapayım?
Sen üşümüyorsun. Ben çok üşüyorum.
Bavul bir şey getirseydik.
Evet, battaniye falan.
Önüne bak.
Üşüyorum.
Oo.
Çok soğuk arkadaşlar burası. Acayip derecede soğuk.
Aşağı taraf yanıyor, yukarı taraf.
Dişlerim takır takır oldu. Allah Allah. Üşüyorum.
Ay
Biz geceyi burada konaklayacağız.
öyle mi?
Artık çadır mı kiralarız, arabada mı yatarız? Çünkü aşağısı çok sıcak. Palas çok sıcak.
Vallahi yanan buraya gelsin.
Evet, acayip soğuk.
Buraya oturalım mı?
Oturalım.
Deniz.
Ben diyorum.
Nasıl oturacağız?
Ben buraya geleceğim, sen oraya geleceksin.
Öyle mi?
Cıvıklının içinde ne var? Kıyma mı var?
Kuşbaşı eti, görünür görünmez domatesle biber var. Bir de pide yani.
Pide mi?
Kendi taş fırınımız.
Çok soğuk ya burası.
İyi o zaman
Sen ne yiyorsun? Cıvıklı var. Ha şey, paça var. Paça
Yok, çorba yok dedim ya.
Ha, çorba yok.
Al bak.
Ben cıvıklı yiyeceğim.
İyi cıvıklı yiyelim o zaman.
Sen onu merak ediyordun.
Ama buraya gelip de gece 12'de geldik.
Kuşbaşı mı?
Bir ara öyle bir gelelim akşam.
Oo, çok soğuk.
O zaman Boğaz işte. Acayip
Çorbalar yokmuş, iptal.
Sucuk ekmek var.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bu ne oluyor şimdi?
Bu develi cıvıklısı.
Devenin cıvıklısı.
Evet.
Ben cıvıklı hiç yemedim, ilk defa tadacağım.
Erciyes'in yaylalarında yayılan hayvanlarımızın etinden ürettiğimiz hakiki develi cıvıklısı.
Hı. Evet. Aa, çok güzel görünüyor zaten. Ellerinize sağlık.
Kekik otuyla beslenmiş, doğal. Buz gibi sularından içmiş. Kendi besi hayvanlarımız.
Harika.
Kendi yoğurdumuz, kendi ayranımızdan.
Harikasınız valla.
Şunun bir tarafına biber doldur. Biber doldur.
Pardon, bu ne oluyor? Bunun ne olduğunu biz anlayamadık.
Mantar var.
Patlıcan közü efendim.
Mantar gibi duruyor ama.
Mantar yok, yok.
Mantar yok mu bunda?
Mantar yok. Soğan, patlıcan, kapya biber.
Biz mantara benzettik onu da.
Görüyor musun? Bir tarafına tane domates var. Biber.
Her şey mükemmel görünüyor arkadaşlar. Seri bir şekilde çalışıyor ustalarımız. Dumanı üstünde kebaplar.
Cıvıklarımız geldi.
Evet, ustamız zaten bayağı bir bilgi de verdi. Yaylalarda beslenen.
Çekim yaptım değil mi? <laughs>
Bu ne kadar büyük porsiyonları.
Büyük mü?
Evet. Limon mu sıkılıyor? Sıkmasak?
Olur. Olur.
Tadalım. Tadı çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Çok beğendim cıvıklıyı. Develi cıvıklısı mıydı? Cıvıklı derken ben böyle daha cıvıklı mıvıklı ve cıvık sulu bir şey bekliyordum. Böyle hamur gibi bir cıvık olmuş bir hamur. Bu da mantar değilmiş. Onu da sordum.
Neymiş?
O kapya biberi varmış, soğan varmış.
Hmm.
Bir de bir şey daha söyledi ama ondanmış. Mantar değil dedi. Evet, mantar değil.
Bunlar neymiş?
Patlıcan, biber, soğan, domates.
Evet. Bu patlıcan, bu zeytinyağı buradan Amerika'ya gidiyor. Onun şey, İngiltere'ye, Amerika'ya sipariş gidiyor. Bizim dükkandan yani.
Allah Allah.
Bakın bir.
Çok güzel ya. Tamam diyor.
Ama değişik bir şey daha var içinde. Tattın mı sen bunu?
Taktım.
Bunu biz evde yapabiliriz.
Acı biber mi alsam?
Buldum. Ay.
Yemeğimizi yedik, çaylarımızı içiyoruz.
Evet. Ay, çok soğuk. Cıvıklığın tadı bir harikaymış arkadaşlar. İlk defa yedim. Nefis. Hamuru, eti gerçekten çok lezzetli. Pide gibi görünebilir ama pideyle alakası yok.
Süperdi ya. Aslında develi de yeniyor o da.
Biz Erciyes'teyiz.
Ama burada aynı.
Erciyes Dağı'ndayız. Oy, çay elime sıksın. Oldu.
Vallahi
Evet.
çok güzel ya.
Elimi ısıtıyorum.
Açık kalan yerler üşüyor.
Otur abi, otur sen.
İçeride de sigara içilmiyor ama.
Evet. Yaptı herhalde arkadaşın, değil mi?
Hı hı. Yaptı. Cancağızı. Hemen soğudu ama çay bak.
Soğuktan pideler de soğudu ya.
Şu an burası 4 derece falandır yani. 3 derece, 4 derece.
Hı hı.
O kadar soğuk. Az önce burnumun aktığını hissettim.
Bir şey yapmam Hasan ya. İçmelik olsun olsun.
Ne? Doldurmuş var mı?
Yemek yaparken musulardan yapıyor da.
Çay da güzel olur ondan.
Çay da güzel. Biz suyumuzu niye buradan almadık Asi?
Çay kahve güzel olur. Hangi suyu?
İçme suyumuzu.
Nasıl buradan? Doldurduk ya.
Gelip tabii bundan sonra.
He, bundan sonra tabii ya.
Ay bardak.
Kaç bidon doldurdunuz?
Ne oldu? Yavaş değil. Şeymiş bayağı oldu ya, ben gördüm.
Sizleri öpüyorum arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bizimle kalın. Geceleri soğuk yer arıyorsun ya.
Aynen.
Oo. Bunlar senin şey değil mi?
Yeter o.
Bak bak. Bunlar senin nohut muydu? Taze nohut mu? Neydi?
Bunlar şey olmuştu.
Ne? Sararmış aslında. Tam bir nohut muydu? Yeni neydi?
Nohut. Ama sararmış, alınmaz. Yeşil olacak böyle.
Ay
Turşu da satıyor. Ay ellere bak, buz gibi.
üşüdüm. Donuyorum.
Gidiyoruz.
Üşüdü mü?
Bizim de yok daha. İyi akşamlar. İyi akşamlar.